Merhaba arkadaşlar. Kendiliğinden gerçekleşen redoks tepkimeleriyle ilgili yargılardan hangileri doğrudur? Burada indirgenen ve yükseltgenen gibi kavramlar var. Bunları şöyle yapalım değerli arkadaşlar. Yükseltgenmiş olan bir madde, yani elektron vermiş olur, değil mi? Yükseltgenmiş olan aynı zamanda indirgen olarak davranır. Bak, indirgen ya da indirgenmiş olan bir madde kendisi indirgenmiş iken karşı tarafı da yükseltger, yani yükseltgen olarak davranır. Yani yükseltgenmiş olan elektron vermiştir. Diğeri de elektron almıştır. Evet, birinci öncüle bakalım. İndirgenen madde, yani aslında indirgenen, değil mi? Kendisi indirgenmiş olan bir madde yükseltgen özellik gösterir. Bakınız, indirgenmiş olan yükseltgen özellik gösterir, doğrudur. iki. İndirgen maddenin, yani yükseltgenen maddeden bahsediyor, değil mi? Elektron verme eğilimi yükseltgen maddeninkinden, yani indirgenmiş olankinden fazladır. Bu da doğru bir ifadedir. Çünkü yükseltgenmiş olan elektron verme isteği fazladır. Elektron ver, vermiştir. Diğeri de indirgenmiş olanın da elektron alma isteği daha fazladır. İkinci öncülümüz de doğru. İndirgen, yani yükseltgenmiş olandan bahsediyor. Bakın. Madde elektron alır. Hayır, elektron alır değil, elektron verir. İndirgen madde aslında yükseltgenmiş olan maddedir. E, yükseltgenebilmesi için de elektron verebilmesi gerekiyor. Hangileri doğrudur? bir ve ikinci öncüllerimiz doğrudur. Cevabımız B seçeneği.